Öyle öyle. Kışın tabii insan evden çıkmak istemiyor.
Ya evet haklısın. Neyse artık bundan sonra bol bol dışarı çıkarız.
Şu uğursuz nereden çıktı karşımıza ya? Artık bütün gün işlerimiz ters gider.
Sus Neriman, duyacak adam ya.
Aman duyarsa duysun be. Şu haline bak. Ne diye çekiniyorsun ha? Bir de adam olacaksın ya. Kamil, ne diye yolumuzu kesiyor şimdi bu?
Ya.
Selamun aleyküm Kamil.
Sakın ha, bunun selamını alayım deme Kamil, sakın.
Bunca yıllık bu kin, bu öfke niye Kamil? Benim ne zararım oldu size? Hem senle uzaktan hısım akraba sayılırız. Kamil, kardeşim. Şu mübarek 3 ayların hürmetine bu küslüğü bitirelim. Barışalım artık.
Sakın ha Kamil, sakın. Bunlarla barışacağıma kara yılanla kardeş olurum daha iyi. Tuh! Sen tükürdüğünü yalayacak adam mısın yani? Yürü Kamil, yürü hadi. Şeytan görsün bunların yüzünü.
Kamil! Kamil! Oh.
Benim gibi adam olup bir laf sokamadın Davut'a.
Neriman, Davut haklı. Sahi bunca yıl Davut'la böyle küs kalacak ne oldu, ne geçti aramızda?
Ah Kamil, ah! Senin hiç mi kafan çalışmıyor? Davut seninle barışıp elindeki avucundaki arazileri almak istiyor. Görmüyor musun? Davut köyün toprak ağası oldu çıktı.
Davut öyle biri değil Neriman. Çalışkan. Malını mülkünü çalışarak büyüttü adamcağız.
He, ben tembelim ondan bu kadar fukara kaldık diyorsun öyle mi?
Biz fukara mıyız Neriman? Ha? Aç mıyız, açıkta mıyız Allah aşkına ya? Allah'a şükür mis gibi evimiz var, bağımız var, tarlamız var, bahçemiz var. Bunlar bize yetmiyor mu?
Aman ne halin varsa gör be. Ben eve gidiyorum. Bana yaptıklarını unutmayacağım Davut.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ne oldu Ayşen?
Ya ne bileyim, tedirgin oldum. Bir gören olur da anneme söyler diye.
Yok yok, bir şey olmaz. Burada kimse göremez bizi, inan.
Korkuyorum Ali. Ailelerimiz barışmayacaklar diye korkuyorum.
Barışırlar Ayşem. Allah büyük, korkma.
Benim annemde katır inadı var. O barışmayacağım diye yemin etmişse barışmaz.
Ali bir soluklanalım, bir su içelim şurada.
Hadi gel.
Ali ne yapacağız biz? Ne olacak böyle?
Bu Ayşe değil mi?
Sen merak etme Ayşem. Düzelecek her şey. Biraz daha sabır.
Yanındaki de Davut'un oğlu Ali. Yoksa bunlar... Davut domuzunun oğluna bak sen. Eğer aklıma gelense ölümlerden ölüm beğen Ali. Dur bakalım bunların ne karın ağrısı varmış öğreniriz şimdi.
Bunca yıl bizimkiler neden küs? Hala aklım almıyor Ayşe. Babama soruyorum, bir şey yok diyor.
Var bir şeyler. Ama bize söylemiyorlar Ali. Annemin sizinkilere olan nefretini bir bilsen, sanırsın ki aralarında kan davası var.
Ne olursa olsun ailelerimizi barıştıracağız. Hem bak sizinkiler bir adım atsa babam hemen barışacak.
Ailelerimizi barıştırmalıyız ama nasıl? Yoksa annem Ali Davut'un oğlu diye evlenmemize ölse müsaade etmez.
Merak etme Ayşe, evleneceğiz. Ne olursa olsun evleneceğiz.
Demek evleneceksiniz ha?
Anne?
Onun için önce benim cesedimi çiğnemen lazım.
Anne böyle söyleme ne olur.
Bana bak Davut'un oğlu. Kızımdan uzak dur. Bir daha da söylemem ona göre ha.
Bizim ne günahımız var Neriman teyze?
Onu babana sor. Hem seni bir daha Ayşe'nin yanında görmeyeyim.
Anne Ali haklı. Bizim ne günahımız var?
Şuna bak ya. Can düşmanımızın oğluyla evlenmeye dünden razı. Yürü kız. Yürü diyorum, yürü.
Anne ne yapıyorsun?
Bana bak. Bir daha da Ayşe'nin yanına yanaşırsan gebertirim seni. Yürü.
Ayşe, Ayşe, Ayşe. Ayşe evde yok gelecek. Ayşe evde yok gelecek.
Anne beni bütün köye rezil ettin. Bunu neden yapıyorsun?
Bütün köy bilsin öğrensin. Eğer seni bir daha Davut'un oğlunun yanında görürsem, kızım mızım dinlemem, öldürürüm seni.
Ayşe, Ayşe, Ayşe.
Yürü git deli, bir de seninle uğraşmayayım. Can düşmanımızın oğlu bir tarafta, mahallenin delisi bir tarafta. Hepsini peşine takmışsın. Yürü.
Ayşe, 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 Ayşe. Ayşe gelecek. Ayşe, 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 Ayşe.
Ayşe gelecek. Ayşe gitmiyordu ki. Ayşe. Ayşe gitmiyordu ki. Ayşe ağlıyor muydu? Yok. Ayşe. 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 Ayşe ağlıyordu. Ayşe ağlıyordu. Ayşe ağlıyordu.
Bu kadar büyük bir nefret, böylesine büyük bir intikam hırsı olur mu hiç insanda ya?
Baba, baba.
Oğlum bir nefeslen.
Baba konuşmamız lazım.
Hayırdır oğlum, ne oldu? Otur şuraya bir.
Kamil amcayla, Neriman teyzeyle birbirinizden bu kadar nefret edecek ne oldu aranızda?
Yok bir şey oğlum, ne olsun? Hem sen niye bu kadar hiddetlendin?
Neriman teyze Ayşe ile beni gördü. Bize söylemediğini bırakmadı. Hem de beni tehdit etti. Sonra da bütün hıncını o zavallı Ayşe'den çıkardı.
Ah Neriman ah, evlatlarımızın günahı ne?
Baba bak, ben Ayşe'yi çok seviyorum. Her ne olursa olsun onunla evleneceğim. Biz bu iş gönüllü olsun istiyoruz. Ne olur barışın. Barışmak için bir şeyler yapın. Eğer evlenmemize razı gelmezlerse biz ne yapacağımızı biliriz.
Oğlum Ali, bu küslükte benim hiçbir günahım yok. İnan bana. Hem ben daha bu sabah barışmak için elimi uzattım. Onlar beni tersledi, elimi ittiler. Ama bu küslüğü bitirmek için elimden geleni yapacağım oğlum. Sen hiç üzülme, tamam mı oğlum? Üzülme.
Yürü diyorum sana, yürü! Ben sana ne yapacağımı göstereceğim, göreceksin gününü.
Anne böyle yapma ne olur.
Can düşmanımızın oğluyla bir daha görüşmeyeceksin.
Anne yapma ne olursun.
Yürü! Bir de cevap veriyor, yürü!
Anne ne olur kilitleme beni. Anne ne olur. Anne ne olursun. Anne. Ali'nin ailesine karşı bu neyin öfkesi, neyin intikamı? Onlardan ne alıp veremediğim var anne? Anne.
3-5 gün odada hapis kal da aklın başına gelsin.
Anne aç kapıyı.
Neriman, ne oluyor?
Bir de koca olacak. Adam olacak. Kızın hasmımızın oğluyla fingirdeşiyor. Evin namusunu da ben kolluyorum. Hı.
Aslı, ne oldu kızım? Ayşe'ye ne olmuş?
Ne olacak? Ayşe'yi Davut'un oğluyla çeşme başında fingirdeşirken yakaladım.
Baba, ben kötü bir şey yapmadım. Ali benimle evlenmek istiyor. Şimdiye kadar küs olduğunuz için beni istemeye gelmediler. Baba ne olursun Ali'nin ailesiyle barışın.
Başlatma babandan. Şuna bak be. Senin fingirdek gönlün için tükürdüğümüzü mü yalayalım öyle mi?
Neriman, artık bu küslüğü bitirelim.
Yıllardır köyde herkes aynı şeyi söylüyor ya.
Onca şeyi sineye mi çekeceksin?
Ne onca şeyi Neriman?
Kamil! 100 kere mi söyleyeyim? 100 kere mi anlatayım? Senin kafan hiç mi basmıyor ha? Bu kız odasında kapalı kalacak. Davut'la can düşmanımız, o kadar. Hala neyi uzatıyorsun sen ya?
Anne. Anne ne olur aç kapıyı. Anne. Anne. Anne ne olur aç kapıyı. Neden bu kadar taş kalplisin anne? Zaten sen beni de, babamı da, Aslı'yı da hiç sevmedin. Herkesten, her şeyden neden bu kadar nefret ediyorsun anne? Bana başka bir yol bırakmadın. Ay. Ay nasıl ödümü patlattın ya? Nasıl açtın kapıyı?
Yedek anahtarla.
Madem yedek anahtar var, açardın kapıyı, ben de kaçardım. Arkamdan da kilitlerdin.
Kaçacak mısın?
Evet, Ali ile kaçıyorum.
Annem çok kızacak.
Bizimkiler Davut amcanla barışınca döneceğim. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Ya barışmazlarsa abla?
Barıştıracağız. Bir yolunu bulup barıştıracağız.
Barıştıramazsanız bir daha eve dönmeyecek misin abla?
Korkma canım. Ben Ali abinle kaçarsam annemin aklı başına gelecek. Mecbur kalacak.
İnşallah abla.
Bizim için çok dua et, tamam mı Aslı?
Tamam abla.
Orada bir gölge var. Ali de geldi. Kapıdan çıkamam artık. Camdan ineceğim.
Abla dikkatli ol, tamam mı?
Korkma, tamam mı sen?
Ayşe inebilecek misin?
İnerim inerim.
At.
Yavaş. Yavaş. Gel hop. İyi misin?
İyiyim iyiyim, hadi gidelim.
Abla dikkatli olun. Görüşürüz.
Kız sen niye ayaktasın? Dışarıdan mı geliyorsun?
Karabaş. Karabaş'ın suyu bitmiş. Yalana su koydum da.
Gece gece köpeğe su vermek de nereden çıktı? Gündüzler çuvala mı girdi?
Havlaya havlaya yutmadı beni. Ben de gidip baktım. Suyu bitmiş, ona havlıyormuş.
Ablana da sordun mu? Karabaş gibi o da susamıştır belki. Hem bir lokma ekmek ver, aç susuz ölmesin. Sonra evlat katili oluruz maazallah. Ben yüzü göz olmayayım şununla, sor bakalım bir şey istiyor mu?
Ablam uyudu anne. Bir iki saat önce sordum ben.
Benden günah gitti o zaman. Ben yatıyorum. Hem anahtar bende. Sabaha kadar da kapısını açmam, haberin olsun. Hadi geç yat zıbar. Kız bana bak. Bir daha onun adını anmam de çıkarayım seni. Duyuyorsun değil mi beni?
Şimdi evde kıyamet kopacak.
Tamam, sen bilirsin. Bakalım aç susuz kaç gün dayanacaksın?
Anne ne olur aç kapıyı.
Karışma bana.
Anne yazık günah değil mi ablama?
Kapa çeneni, ben ne yapacağımı biliyorum. Kız! Bir ses versene. Öldü mü yoksa?
Allah korusun anne.
Bana bak. Mahsustan eğer ses çıkarmadıysan saçını başını yolarım senin.
Eyvah.
Kaçmış. Görüyor musun sen? Ablan kaçmış. Hiç mi haberin olmadı? Salaklar. Ben kızı sokaklardan toplayıp getireyim. Siz baba kız burnunuzun dibindeki kıza sahip çıkamayın. Hay Allah, nereye gider ki bu? Yoksa...
Anne ne oluyor?
Anne,
Ne var?
ne yapıyorsun anne?
Görürsün. Tabii Ali'ye kaçtı. Benden günah gitti Davut. Göreceksin gününü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.